Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Orada arkada çok gürültü geldiğinden dolayı şu anda mekanı değiştirdik. Yine Mountain View'dayız. Ee, inşallah şu anda pek gürültü gelmiyordur. Ee, birçok konudan bahsettik. Üniversite seçiminde neler dikkat etmemesi lazım diye. Birincisi köklü bir üniversite olması. İkincisi yurt dışı tecrübesi sağlayıp sağlamaması. Üçüncüsü akademik kadro. Dördüncüsü de e, üniversitenin fiziksel ve sosyal imkanları. Bu konuda konuştuk. Şimdi son konuşacağımız konu şehir seçimi. Şehir seçimi önemli mi değil mi? Ben bu konuda görüşlerimi söyleyeyim. Ben Denizli Anadolu Lisesi'nde okudum. on sekiz yaşına kadar Denizli'deydim ve sonrasında İstanbul'da Koç'ta okudum. Benim ilk aklımda konu şuydu. Şimdi Anadolu'dan gelen birisi olduğu için İstanbul'da hep gözünde, yani iki binli yıllarda çok büyük şehir. Orada ne yapacak? İşte anneler babalar da benim oğlum orada nasıl barınacak? Nasıl e, e, vakit geçirecek? İşte e, orada kötü durumlar başına gelecek falan filan, yani maddi olaraktan zor vesaire bunlar vardı. Bu noktada şunu demek istiyorum. Eğer siz gideceğiniz üniversitede, büyük şehirde kalabileceğiniz bir yurt varsa, ulaşımı sağlayabilecekseniz, bu maddi imkanlar sizi zorlamayacaksa, burslu da olabilirsiniz. O zaman bence büyük bir şehirde korkulacak bir şey yok. Nihayetinde on milyonluk şehir de olsa sizin konuşacağınız insanlar belli, sizin gideceğiniz, yapacağınız işler belli. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Ya ben de büyük şehirde okumanın avantajı olduğunu düşünüyorum. Ee, Çünkü üniversite dışında sizin e, kendinizi geliştirmek istediğiniz konular olabilir.
Evet.
Diyelim siz hobi, yani elektronik devre yapmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Büyük şehirde olduğunuz zaman bu tür şeyleri falan almanız, temin etmeniz daha kolay oluyor. Ee, staj yapmak istediğiniz zaman e, evinizi taşımanıza gerek kalmadan <laughs> staj yeri bulabiliyorsunuz.
Tamam. <laughs>
Ee, veya diyelim bir e, kitap kaynak ihtiyacınız var diyelim.
Evet.
Büyük şehirde bunları temin etmek daha kolay. Aa, Bunun dışında büyük şehrin vermiş olduğu e, sosyal imkanlar, <laughs> eğlence ortamı biraz daha fazla.
Doğru.
Yani hafta sonlarınızı ne bileyim e, farklı yerlerde geçirebilirsiniz. İşte konsere gitmek isteyen konsere gider, maç etmek isteyen maça gider.
Evet.
Yani küçük şehirde bu tür şeyler pek fazla olmuyor diye bir tahmin ediyorum. Be- benim gördüğüm büyük şehirde okumanın en büyük avantajı bence farklı e, yani eğer birden fazla üniversite varsa mesela orada o farklı bölümlerdeki e, üniversitede okuyan öğrencilerle ne bileyim bir araya gelip tanışma şansınız mümkün oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani küçük bir şehirde tek bir üniversite varsa <laughs> e, genelde okul zamanı sınıf arkadaşlarınızı görüyorsunuz. Okuldan sonra yine sınıf arkadaşlarınızı görüyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla bir e, nasıl diyeyim arkadaş çevreniz genişlemiyor.
Yani büyük büyük şeyler okumanın avantajı, en büyük avantajı o. Çünkü bu insanlar ileride sizin böyle iş hayatınızda ahbabınız oluyor. İş hayatınızda ne bileyim yardım isteyeceğiniz insan oluyor yani. Bağlantı kurmak konusunda avantaj sağlıyor.
O noktada şey diyeceğim. Bence de büyük e, şehirde okumak daha iyi. Hem okuduktan sonra orada yaptığınız işte çevreyle kendinize güveniniz de artar. Çünkü orada yaşadınız, orayı biliyorsunuz. Yani bir yirmi beş otuz yaşında oraya gitmekle büyük şehire, işte öğrenciyken gitmek farklı ve öğrenciyken gitmeyi tavsiye ederim. Ama herkes de büyük şehirde okuyamaz. Şimdi küçük şehirde okuyacak arkadaşlar için de aklıma şu geldi. O okuyacağınız üniversitede acaba o üniversitenin büyük şehirdeki üniversitelerle ilişkisi nasıl? Onlarla işte ortak bir programı var mı? Siz mesela yarım dönemi orada geçirebilecek misiniz? Bence buna bakmak güzel olur. İkinci bir pardon.
Ya bir de bir de şey var mesela. Eğer ileride çalışmak istediğiniz alan çok spesifikse mesela diyelim savunma teknolojileri mesela.
Evet.
Şimdi savunma teknolojileri firmaları genelde Ankara civarında kümelenmişler. Oradaki bir üniversitede okumak e, avantaj sağlayabilir. Mesela benim bildiğim bu e, sonu sanla biten firmalarda hep böyle hep böyle Ankara'daki üniversitelerden öğrenci alıyorlar.
<laughs> Soru sanmıyorum. Evet.
Bu, bu, bunun nedeni de şey yani oradaki öğrenci çok iyi, iyi süper anlamı çıkarmıyor.
Doğru.
Daha çok böyle hani önce bir o üniversite mezunu olarak işte o, o kurumlara giriyorlar ve onlar genelde kendi bağlantılarını kullanaraktan e, oradaki öğrenciye daha çok tercih ediyorlar.
Doğru.
Belki ne bileyim savunma teknolojileri alanında çalışmak istiyorsanız Ankara'da okumak bir avantaj olabilir veya işte e, bu sanayi bölgesi var işte Kocaeli, Bursa.
Doğru.
Otomotiv sektöründe falan çalışmak istiyorsanız o bölgedeki okullarda okumak bir avantaj sağlayabilir belki.
İstanbul mu Ankara hususunda da çok iyi e, anlattın. Ankara daha çok askeri e, savunma, sonu sanla biten şirketlere girmek istiyorsanız ve de devlete girmek istiyorsanız daha iyidir. Ki benim genelde Bilkent, ODTÜ'de, Ankara Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarım e, mezun olunca e, daha çok devlete ve o de- bahsettiğiniz şirketlere girdiler.
Çünkü oradaki yöneticiler de o okulların mezunu.
Kesinlikle daha birbirlerini biliyorlar. Ama bu değil ki siz İTÜ'de okudunuz, Yıldız Teknik'te okudunuz ya da Boğaziçi'nde okudunuz, Koç'ta okudunuz. İlla ki savunma sanayinde çalışmak istiyorsanız kesinlikle işe girebilirsiniz.
Tabii tabii.
Fakat biz burada avantajlardan bahsediyoruz. Özel sektöre gelince de bilgisayar mühendisi olunca da bence İstanbul e, uzak ara geçer diye düşünüyorum ama senin fikrin nedir?
Ya ben staj aradığım zaman İstanbul'da bir sürü firma falan e, bulmuştum.
Evet.
Pek çoğu yürümemişti.
O,
Ama şansıma şu yani çok fazla seçenek olduğu için biri olmadıysa diğerini e, deneme şansım oluyor falan.
evet.
O yüzden hani e, çalışmak istediğiniz alandaki e, yani mesela bütün startup kurmak isteyenler neden Silikon Vadisi'ne geliyor? <laughs> Şimdi burada bir ekosistem var.
Doğru.
E, İstanbul'da da belki benzer bir e, yazılımla ilgili, ne bileyim teknolojik firmalarla ilgili bir ekosistem oluşmuş olabilir. O yüzden İstanbul'da okumak bence biraz avantaj sağlıyor. Çünkü büyük firmaların hep merkezi de orada, Ar-Ge merkezi de orada.
Ee, Bir de dediğim gibi birisi olmazsa diğerini deneyebiliyorsunuz. Eğer çok farklı bir alan, yani farklı bir şehirdeyseniz genelde orada bir tane <laughs> firma var. O da olmazsa orada yapacak başka bir işiniz olmuyor. O yüzden e, İstanbul'da yaşamak iyidir ama çok kalabalık. <laughs> O, o, <laughs> o yüzden biraz şey, e, zamanınız yolda çok fazla geçiyor.
Evet, maalesef.
Eğer o problem olmamış olsaydı ben İstanbul'da tat, ulaşım önemli.
Evet, ulaşım önemli.
Çünkü ulaşımda harcadığınız zaman ölü zaman.
Evet.
Onu daha verimli bir şekilde çalışmalarınızda, ders çalışmalarınızda ve araştırmalarınızda kullanmanız gerekebilir. Küçük şehirlerde mesela bu, bu sıkıntı yok mesela. Her yere on beş yirmi dakika ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla böyle her yönüyle süper bir çözüm <laughs> pek mümkün olmuyor yani.
Kesinlikle. Şimdi çok teşekkür ederim öncelikle Oktay, vakit ayırıp geldiğin için. O bak kameramız düştü. Ş- eee, son olarak arkadaşlara söylemek istediğin, vereceğin tavsiyeler nelerdir?
Ee, yani üniversite sınavı genelde insanların çok stres yaşadığı bir dönem.
Evet.
Ee, Üniversite sınavı sonucu ne olursa olsun çok fazla hani bunu dert etmeyin çünkü bu hayatınızın işte sadece bir anlık dönemindeki ekran görüntüsü. <laughs> Ee, Hayat biraz daha e, uzun vadeli, daha böyle maraton şeklinde geçiyor.
Doğru.
O yüzden e, severek okuyacakları bir meslek tercih etmenizi tavsiye ederim. Neresi olursa olsun. E, yatay geçiş yaparım umuduyla e, istemedikleri bir bölümü tercih etmesinler. Zaten gelmez deyip yazmasınlar. Çünkü geliyor bir şekilde.
Evet. <laughs> Murphy.
Yani eğer bir şeyin ters gitme ihtimali varsa, <laughs> eğer ön koşulları sağladıysanız, yani tercihlerinize karar verdiyseniz o bir şekilde olabilir.
Evet,
E, nihayetinde hani e, yarıştığınız zaman yatay geçiş yapmazsanız bile dört sene boyunca okumaktan gocunmayacağınız bir bölüme tercih edin.
kesinlikle.
Aa, Mühendislik pro- problem bölümlerini hmm, tercih etmelerinin tavsiye ederim. Ee, yani Türkiye'de belki hani bazı konularda ileri araştırmalar yapmak mümkün değil ama e, hedeflerinizi sadece Türkiye'de yaşamak veya Türkiye'de çalışmak olarak sınırlandırmayın. Yani ben üniversiteye gittiğim zaman e, yurt dışında Silikon Vadisi'nde bu sandalyede oturacağımı yirmi sene öncesinden bilmiyordum.
Evet. Kesinlikle. Onlar çok zor şeyler yani o kadar ilerisini görebilmek ama yani o olanakların olması, hani gidip gideceğin üniversite sana o şekilde bir olanakları sunması önemli.
Heh, yani evet, yani üniversitenin buradaki en büyük faktörü de o zaten. Sana araştırma yapmak istediğin, öğrenmek istediğin konuda sana dersleri veriyor. E, hocalar yardımcı oluyor. Aynı fikirleri, aynı şeylerden hoşlanan öğrencileri bir araya getirebiliyor mesela.
Evet.
E, bütün bunlar olduktan sonra hani sen orada biraz e, kendi hayatını çizmek için bir ortam buluyorsun ve dört sene o, onu planlayabiliyorsun. Yani üniversiteyi ben biraz bu şekilde görüyorum. Hani kendi kendinizi tanıma, gelecekle ilgili ne yapmak istediğinize karar verme, üniversitenin verdiği imkanlar dahilinde o hedefe doğru gitmek için bütün kanalı zorlayabileceğiniz, böyle deneyebileceğiniz bir yer olarak düşünüyorum.
Evet.
Ee, uzun vadede ben şey, e, üniversite okuması tavsiye ediyorum genelde.
Evet.
Bazı arkadaşlar şimdi son zamanlarda <laughs> yazılım yapmak için üniversiteye gerek yok, E, İşte ben hiç kimse bana diploma sormadı biliyor.
Gerek var mı?
Ben uzun vadede bir üniversite eğitimi olmasını tavsiye ederim. Çünkü bir, bir formasyon kazandırıyor size. Bir, bir belli bir problemlere, belli, yani belli bir düşünce tarzı kazandırıyor. Ha, üniversite bitirdikten sonra belki <laughs> o okuduğunuz bölümle ilgili bir şey yapmayabilirsiniz ama bu yine o üniversite zamanında öğrendiğiniz bilgilerin çöpe atılması anlamına gelmiyor bence. O yüzden e, gençken hani dört sene de çok uzun bir zaman değil.
Ve o dört sene de çok şey yapılabilir.
Evet.
Sadece okumanın dışında yani.
Evet, yani o o dört seneyi böyle hayatınızın en keyifli hem bir şeyler öğrenebildiğiniz hem bir şeyler öğrenmenin yanında bir şeyleri denerken hata yaptığınızda çok fazla yadırganmadığınız bir dönem olarak e, düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü iş hayatına atıldığınız zaman yaptığınız hatalar e, çok fazla böyle öğrenciyken yaptığınız hatalar gibi karşılanmıyor. O yüzden öğrenciyken bence bu imkanların tadını e, çıkar, çıkarmakta fayda var.
Çıkarma.
Yani üniversite geri dönüp baktığımda benim hayatımın en keyifli olduğu dönemlerden bir tanesi diyebilirim.
Çok güzel. Benim bir iki tavsiyem de şu olacak arkadaşlar. Öncelikle çok uzun bir maratondan geçtiniz. Gayet stresliydi. Bence hayatınızın en zorlu dönemlerinden birisiydi. Ondan dolayı ne olursa olsun, sonuç ne gelirse gelsin, kesinlikle şu üç ayı gayet güzel bir şekilde geçirin. Kendinizi birazcık e, zaman ayırın. İstediğiniz şeyleri yapın, tatil yapın, e, dinlenin biraz. Ne olursa olsun geçtiğiniz süreçte ve elde ettiğiniz puanla bence gurur duyun. Ee, ve günün sonunda tercih yaparken de dört sene boyunca lisede, dört beş sene boyunca hep belli bir üniversite, belli bir bölüm istemiş olabilirsiniz. Onu hayal etmiş olabilirsiniz. Ama şu anda açık görüşlü olun ve birçok insanla konuşun. Onların fikirlerini dinleyin ve daha sonra içinizden ne istiyorsunuz? Siz kendinize dönün. Çünkü sizin ne istediğinizi, sizin ne yapabileceğinizi ancak siz bilirsiniz. Birçok kaynaktan bilgiyi alıp ve son kararı siz vereceksiniz. Ve bunda da çok stres yapmayın. Günün sonunda beğenmezseniz bırakırsınız, tekrardan girersiniz sınava. Hiçbir şey sonunda ölüm yok. Yani geri dönüşü vardır.
Yani okul öğrencilerin sordukları en önemli şeylerden bir tanesi okulu uzatırsam ne olur falan diyorlar. Uzun vadede bir sene iki sene uzatmanın çok büyük sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum, düşünmüyorum ben.
Kesinlikle. Bizim hayatımızda hep böyle şey, kademe kademe, işte lise bitecek, üniversite bitecek.
Evet.
Orada hiçbir sene kaybedilmemesi lazım diye bir öğreti var. Ama bakınca bir altmış seksen senelik bir ömürde eğer kötü üniversiteye gideceğine, kötü bölüme gideceğine bir sene beklemenin bence hiçbir zararı yok.
Evet, yani ü- üniversite tercihleri önemli. Fakat bazı öğrenci arkadaşlar aile ve akran baskısı nedeniyle bazı bölümleri gönülsüz tercih edebiliyor.
Evet.
Pek çoğu yani birinci senenin sonunda ya da ikinci senenin sonunda ya ben bu bölümü okumayacağım deyip değiştirebiliyor. Yani bu hayat için olan şeyler.
Kesinlikle.
Ee, kimse kimsenin önüne geçmiyor bir şekilde. Yani uzun vadede Hayat bir şekilde herkesi dengeliyor, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. Ve ne edip edip arkadaşlar okumak istediğiniz üniversiteye gidin. Oradaki insanlara, öğrencilere, öğretmenlere ulaşın ve üniversiteler hakkında bilgi edinmeye çalışın. Zaman ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
İyi çalışmalar, başarılar.
Görüşmek üzere.